Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yirmi altı Ağustos. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var, birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. bin dokuz yüz otuz altı yılı, iletişim ve yayıncılık tarihinin dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. Bu tarihte İngiltere'nin kamu yayın kuruluşu B B C, tarihte ilk defa sesli televizyon yayınını gerçekleştirdi. Daha önce televizyon teknolojisi yalnızca görüntü aktarımı üzerineydi ve ses ile eş zamanlı olarak ilerleyemiyordu. B B C'nin bu yeniliği sayesinde izleyiciler yalnızca hareket eden görüntüler değil, aynı zamanda senkronize edilmiş sesler de duyabildi. Bu gelişme televizyonun kitle iletişim aracı olarak evlere girmesinin kapısını araladı. Özellikle İngiltere'de toplum, haberleri ve programları daha etkili bir biçimde takip etme olanağı buldu. Bu yenilik kısa sürede dünyanın farklı bölgelerine yayılarak yayıncılığın doğasını tamamen değiştirdi. Artık televizyon yalnızca bir teknik buluş değil, kültürel bir güç ve sosyal bir alışkanlık haline geldi. İnsanlar günlük yaşamlarının bir parçası olan televizyonu haberlerden eğlenceye, spordan sanata kadar geniş bir yelpazede kullanmaya başladı. B B C'nin bu adımı modern medya çağının başlangıcı olarak da değerlendirilir. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında İstanbul'un Büyükdere semtinde düzenlenen yüzme yarışları, Türkiye'de modern anlamda organize edilen ilk resmi yüzme müsabakaları arasında yer aldı. Bu yarışlar yalnızca bir spor etkinliği değil, aynı zamanda Cumhuriyet'in yeni kimliğini oluşturma sürecinde beden eğitimi ve sporun önemine verilen değerin de simgesiydi. Cumhuriyet'in ilk yıllarında genç neslin hem bedensel hem de ruhsal yönden gelişimi için spor teşvik edilmiş, bu kapsamda yüzme branşı da öne çıkarılmıştı. Büyükdere'de gerçekleştirilen bu organizasyonda İstanbul ekibinin birinci gelmesi, şehirdeki kulüplerin ve sporcuların su sporlarına verdiği önemi göstermekteydi. Aynı zamanda bu yarış, gelecekte Türkiye'de düzenlenecek yüzme şampiyonalarının ve uluslararası düzeyde katılımın habercisi oldu. Sporun halk arasında yaygınlaşması, gençlerin su sporlarına ilgi duyması ve kıyı kentlerinde yüzme faaliyetlerinin teşvik edilmesi bu etkinlik sayesinde hız kazandı. Büyükdere yarışları Türk spor tarihinde küçük ama etkili bir adım olarak görülür. Yüzme kültürünün gelişmesine ve ulusal spor bilincinin artmasına zemin hazırlamıştır.
Cumhuriyet'in ilanından yalnızca bir yıl sonra kurulan Türkiye İş Bankası, genç Cumhuriyet'in ekonomik bağımsızlığını sağlamada en önemli adımlardan biri oldu. Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla kurulan banka, yalnızca finansal bir kurum değil, aynı zamanda milli iktisat anlayışının simgesi olarak kabul edildi. Osmanlı'dan devralınan ekonomik yapı büyük oranda yabancı sermayeye bağımlıydı. İş Bankası ise Türk girişimcilerine kredi imkanı sunarak yerli üretimi desteklemeyi ve ekonomiyi milli temellere oturtmayı amaçladı. Bankanın ilk genel müdürü Celal Bayar oldu ve kısa sürede farklı şubeler açılarak Türkiye'nin dört bir yanına hizmet götürüldü. İş Bankası, sanayi ve ticaret yatırımlarına finansman sağlayarak Cumhuriyet'in kalkınma hamlesine yön verdi. Ayrıca tasarruf kültürünü teşvik ederek bireylerin bankacılık sistemine güven duymasını sağladı. Yıllar içinde büyüyerek Türkiye'nin en büyük özel bankası haline gelen İş Bankası, yalnızca bir finans kuruluşu değil, aynı zamanda Atatürk'ün ekonomik vizyonunun yaşayan bir mirası olarak değerlendirilmektedir. bin dokuz yüz otuz altı yılında Birleşik Krallık ile Mısır arasında imzalanan antlaşma, Mısır'ın bağımsızlık mücadelesinde önemli bir dönüm noktası oldu. Antlaşmaya göre İngiltere, Süveyş Kanalı dışında Mısır üzerindeki denetimini büyük ölçüde kaldırarak ülkeye resmi bağımsızlık tanıdı. Süveyş Kanalı İngiltere için stratejik ve ekonomik açıdan hayatiydi. Bu nedenle tam kontrol bırakılmadı. Ancak yine de bu gelişme, Mısır halkı için uzun süredir arzulanan özgürlük yolunda büyük bir adımdı. Antlaşma ile Mısır kendi iç işlerinde daha serbest hale geldi ve uluslararası arenada bağımsız bir aktör olarak tanınmaya başladı. Bu süreç, Orta Doğu'daki sömürge karşıtı hareketlere de ilham verdi. İngiltere'nin bölgede nüfuzunu kısmen kaybetmesi, sonraki yıllarda ulusalcı hareketlerin güçlenmesine ve Mısır'ın bin dokuz yüz elli ikide tam bağımsızlığını kazanmasına zemin hazırladı. bin dokuz yüz otuz altı Antlaşması, hem Mısır'ın siyasi tarihinde hem de küresel sömürgecilik karşıtı mücadelede sembolik bir dönemeçtir. Türk Kurtuluş Savaşı'nın kaderini belirleyen Büyük Taarruz, yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Afyon Kocatepe'den başlatıldı. Mustafa Kemal Atatürk'ün bizzat yönettiği bu taarruz, Türk ordusunun işgalci Yunan güçlerini Anadolu'dan atma hedefinin en kritik safhasıydı.
Günler süren hazırlıkların ardından sabaha karşı başlayan saldırı, Türk askerinin moral ve kararlılığıyla birleşerek büyük bir ilerleme sağladı. Büyük Taarruz yalnızca askeri bir operasyon değil, aynı zamanda bağımsızlık mücadelesinin zirvesi olarak görülür. Türk ordusu birkaç gün içinde Afyon'u ve çevresini düşmandan temizledi, ardından otuz Ağustos'ta Dumlupınar Meydan Muharebesi ile kesin zafer kazanıldı. Bu taarruz, Türkiye'nin bağımsızlık yolunu açtı ve Lozan Antlaşması'na giden sürecin önünü hazırladı. Halk için ise bu zafer, uzun yıllar süren işgalin sona ermesi anlamına geliyordu. Büyük Taarruz, Türk milletinin azim ve direnişinin en güçlü sembollerinden biri olarak tarihe geçti. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız Devrimi'nin en önemli belgelerinden biri olan İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi, modern demokrasinin temel taşlarından kabul edilir. Fransa Ulusal Meclisi tarafından kabul edilen bu bildirge, özgürlük, eşitlik ve kardeşlik ilkelerini siyasal yaşamın merkezine yerleştirdi. Her insanın doğuştan özgür ve eşit olduğu fikri, mutlak monarşinin otoritesine karşı büyük bir meydan okumaydı. Bildirge, mülkiyet hakkından ifade özgürlüğüne, hukuk önünde eşitlikten adil yargılanma hakkına kadar birçok temel hakkı tanımladı. Bu ilkeler yalnızca Fransa'da değil, tüm dünyada yankı buldu ve sonraki yüzyıllarda insan hakları anlayışının gelişmesine öncülük etti. Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi ile paralellik taşıyan belge, aynı zamanda bin dokuz yüz kırk sekizde kabul edilen İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ne de ilham kaynağı oldu. bin yedi yüz seksen dokuz Bildirgesi, halk egemenliği ve bireysel hakların siyasal düzenin vazgeçilmez unsurları olduğunu ilan ederek modern çağın kapılarını araladı. Kadınların Eşitlik Günü, kadınların toplumsal, siyasal ve ekonomik alanlarda eşit haklara sahip olması için verilen mücadelenin simgesel bir günüdür. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde bin dokuz yüz yirmi yılında kadınlara oy hakkı tanınmasının yıl dönümü olarak kutlanır. Ancak anlamı yalnızca oy hakkıyla sınırlı değildir. Eşit ücret, eğitim fırsatları, çalışma hayatında adalet ve toplumsal cinsiyet eşitliği gibi konuları da kapsar. Kadınların Eşitlik Günü, bir kutlama olduğu kadar aynı zamanda bir hatırlatma niteliği taşır. Eşitlik mücadelesi bitmemiştir. Dünya genelinde hala birçok kadın eğitim, sağlık ve siyasal temsilde dezavantajlarla karşı karşıyadır. Bugün toplumsal farkındalık yaratmak, eşit hakları savunmak ve gelecek nesillere daha adil bir dünya bırakmak için bir çağrıdır. Kadın hareketlerinin tarihi bu özel gün sayesinde canlı tutulur ve eşitliğin bir lüks değil, temel bir insan hakkı olduğu vurgulanır.
Ganesh Chaturthi, Hindu kültürünün en önemli dini festivallerinden biridir. Fil başlı tanrı Ganesh'in doğum günü olarak kabul edilen bugün, Hindistan başta olmak üzere birçok ülkede büyük bir coşku ile kutlanır. Ganesh, bilgelik, refah ve engelleri aşma tanrısı olarak görülür. Festival boyunca evler ve tapınaklar renkli süslemelerle donatılır, Ganesh'in heykelleri yapılır ve dualar edilir. On günlük bu kutlama, toplumsal birlikteliği güçlendirir ve dini inançların günlük hayattaki yerini yansıtır. Festivalin sonunda heykeller nehir ya da denizlere bırakılarak suya karışır. Bu yaşamın döngüsünü ve doğa ile bütünleşmeyi simgeler. Ganesh Chaturthi yalnızca dini bir ritüel değil, aynı zamanda kültürel ve sosyal bir şölendir. Hindistan'ın farklı bölgelerinde dans, müzik ve sanat etkinlikleriyle kutlanır, milyonlarca insanı bir araya getirir. Bu gelenek, Hindu topluluklarının kimliğini ve inançlarını canlı tutan en köklü festivallerden biridir. Ulusal Köpek Günü, sadakati, sevgisi ve dostluğu ile insan hayatına eşlik eden köpekleri onurlandırmak için kutlanır. Amerika'da ortaya çıkan bu özel gün, zamanla dünya çapında farkındalık yaratan bir etkinliğe dönüşmüştür. Amaç yalnızca köpekleri sevmek değil, aynı zamanda barınaklardaki sahipsiz hayvanlara dikkat çekmek ve sahiplenmeyi teşvik etmektir. Köpekler, tarih boyunca insanlarla avcılık, çobanlık, güvenlik ve dostluk gibi birçok alanda birlikte yaşamıştır. Günümüzde ise ailelerin ayrılmaz bir parçası haline gelmiştir. Ulusal Köpek Günü'nde hayvan hakları savunucuları köpeklerin korunması, bakımı ve sevgiyle büyütülmesi gerektiğini hatırlatır. Barınaklardan köpek sahiplenmek onlara yeni bir yaşam fırsatı sunar. Bu özel gün, köpeklerin hayatımızdaki yerini kutlarken aynı zamanda hayvan refahına dair sorumluluklarımızı hatırlatır. Sadakatleriyle bilinen köpekler, Ulusal Köpek Günü sayesinde yalnızca dost değil, aynı zamanda hak ettikleri değeri gören varlıklar olarak anılır. Ulusal Tuvalet Kağıdı Günü, günlük yaşamda vazgeçilmez hale gelen bu basit ama önemli ürünün tarihine ve toplumsal etkisine dikkat çekmek amacıyla kutlanır. İlk kez on dokuzuncu yüzyılda ticari olarak üretilmeye başlanan tuvalet kağıdı, hijyen anlayışını kökten değiştirmiştir. Daha önce insanlar temizlik için farklı yöntemler kullanırken, tuvalet kağıdının yaygınlaşması modern hijyen standartlarının oluşmasında kritik rol oynamıştır.
Bugün yalnızca bir ürünün değil, insan sağlığına ve yaşam kalitesine katkı sağlayan bir buluşun hatırlanmasıdır. Tuvalet kağıdı, günlük hayatta sıradan gibi görünse de toplumsal sağlık açısından büyük öneme sahiptir. Özellikle pandemi döneminde yaşanan stok sıkıntıları bu ürünün ne kadar gerekli olduğunu bir kez daha göstermiştir. Ulusal Tuvalet Kağıdı Günü hem mizahi bir yaklaşım hem de hijyenin önemine dair ciddi bir hatırlatma olarak değerlendirilir. İnsan yaşamını kolaylaştıran basit buluşların değerini hatırlamak için bugün sembolik bir fırsattır. İşte yirmi altı Ağustos böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?